Bugünden itibaren kader ve nasibinizde ne kadar pislik varsa, yolunuzda ne kadar engel varsa hepsi bitiyor. Çünkü benim öğrettiğim kurallar ve ritüeller çok geçerlidir. Yazalım ve kurtulalım. Onların sayı çoğaldıkça, onların sayı arttıkça bize hayat yoktur. O yüzden sayılarını kısalım. Onlar coşup kötülük yaptıkça, kötülük düşündükçe, kötü nefeslerini üstümüze saldıkça biz nefesimiz daralacak. O yüzden herkes hazırlasın. Çok kolay bir ritüeli öğreteceğim. Bu ritüel için sadece size kömür lazımdır. Bir bardak da su lazımdır. Bu ritüel hiçbir kitabımda şu an yoktur. Bundan sonra kitaplarımda bulabilirsiniz. Şimdi bana çok güzel odaklanın. Ritüeli öğretirken özel okunmuş suyla sizlere şifa yapacağım. Ritüeli öğretirken çok muhteşem, olağanüstü hüddamı öğreteceğim. Ritüeli öğretirken hayatınıza şifanın ve sağlığın gelmesini sağlayacağım. Umarım bu size tanıdıktır. Bugüne kadar öğrettiğim en muhteşem hüddamlardan biridir. Bununla ilgili kitaplarımda bol bol ritüeller elde edebilirsiniz. Kitapların hepsini elde ederek bu hüddamın sahibi olabilirsiniz.
Size gelecek, size yardım edecek. Legendaros muhteşem ötesi bir varlıktı. Aslında kendisi orman ve doğanın tanrısıdır. Allah onu yaratmıştır ki doğaya hükmetsin. Allah onu yaratmıştır ki denizlere, dağlara, ormanlara, yeşilliğe, hayvanlara hükmetsin. Dengeni korusun. Eğer ki bir ormanda kaybolursanız Legendarus'u çağırın. Bana gel, bana yardım et. Mayer isminin hükmüyle beni bu kaybolduğum ormandan çıkar. Asla ormana zarar vermedinse, ora pislik yapmadınsa, oranı yakmadınsa, hayvanına, kuşuna, böceğine zarar vermedinse Legendarus gelip seni o kaybolduğun ormandan veya yoldan, herhangi bir köyde bile kaybolsan, herhangi bir yolda bile kaybolsan Legendarus'u çağır. O sana yardımcı olacak. Sana garanti veriyorum. Muhteşem ötesi varlıktır. Rüzgarlara hükmederek ben onunla çalıştığımda hep rüzgarlar eser. Hep ummadık yerden hayvanlar gelir önüme. Ve hepsi bana boyun eğer, sevgiyle, övgüyle yaklaşır. Şu an yine Legendarus'u çağırıyorum. Bana gelmesini istiyorum. Bana gel. Bana gel, bana yardım et. Kendisi geyik başlı, insan suratlı, ayakları öküz ayaklı, bedeni insan bedenli. Sırtında kanatları vardır. İstedikte uçar, istedikte yürür. Ve bu kitap bana geldiğinde Legendarus'un beni nasıl sevdiğini ve bana kendi görüntüsünü gösterdiğine inandım. Bu kitap bana Almanya'dan çok değerli danışanımdan tesadüfen hediye geldi. Hiç beklemezdim. Bu kadar güzel görüntüsü olan bu hüddam bu kadar mı bana kendisini göstermek istedi? Zaten duru gözüyle kendisini görüyordum. Ve kendisinin muhteşemliğine birkaç kere yardım alarak şahit olmuştum. Ve şimdi Legendarus'u çağırıyorum. Sadece bir kömür lazım size. İstenilen kömürle bu ritüeli yapabilirsiniz.
Ritüelin en büyük özelliği o ki kömürü yakacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve o kömürü isterseniz maşayla, isterseniz cımbızla bir şeyle tutarak yakın. Şu an benim kömürüm özel kömürdü. Danışanlara verdiğim kömürdü. Bu kömürü elde ettiğiniz zaman bu şekilde yakın. Evinizi, hanenizi, dükkanınızı, ofisinizi bu şekilde tüstüleyin. Sonuna kadar yakmayın arkadaşlar. Sonuna kadar bitirmeyin. Bunu en az 15 gün bu şekilde yakabilirsiniz. Sonra söndürerek o suyu içebilirsiniz. Şimdi ben niyet ediyorum. Beni izleyen, beni takip eden, benden danışmanlık alan herkesin hayat nasibine uğur şans gelsin. Kalbi gönlü temiz olan, Allah'a inancı olup yanlış yapmayan, evren kanunlarını bozmayan herkesin nasibine uğur gelsin diyorum ve suda geçiriyorum. Sonra suda geçirin arkadaşlar ama dikkatli olun, elinizi yakmayın. Çünkü elinizi yakarsanız ben de üzülürüm. Elinizi bu şekilde açın ve elinize bu şekilde artı çekin. Elinize artı çektikten sonra elinizin bu tarafına üçgen, bu tarafına düz çizgi, bu tarafına yıldız ve bu tarafına da kaç yaşında olduğunuzu çizin. Şu an hangi yaştasınızsa onu çizin. Çizdiniz mi arkadaşlar? Üçgen, düz çizgi, yıldız ve yaşınız.
Bunu böyle kapatıyorsunuz. Ve bunu uyumadan önce yapacaksınız. Bu şekilde yatağa girmeniz lazım. Korkmayın, yatak kirlenir, işte bir şey olur. Olursa da olsun ama önemli olan niyet ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu gece Allah'ım bana doğruları göster. Her şeyin doğrusunu bilen sensin. Yaratıcı sensin. Her şeyin gizlilerini bilen bir tek varlık varsa o da sensin. Lütfen o muhteşem nurundan bana hediye et. Bu gece bana doğruları göster. Kim beni sevmiyorsa, arkamca iş yapıyorsa, kuyumu kazıyorsa bana agah eyle. Bana belli eyle. Rüyada yüzünü göster bana. Ve niyet ediyorum, sen izin verdiğin sürece ben onun yüzünü göreceğim. Yine de canıma kanıma, haneme kasteden, negatifler yapan, büyüler yapan o kişiyi hayatımdan, nasibimden, kaderimden uzak eyle Allah'ım. Sana güvendim, sana geldim. Şeytanın şerrinden sana sığındım, yalvarıyorum, sana geldim. Yalvarıyorum, sana geldim diyorsunuz. Ve Legendaros'u çağırıyorsunuz. Legendaros, bana gel. Mayer isminin hükmüyle bana gel. Bana yardımcı ol. Bana bugüne kadar kim kötülük yaptıysa ben affediyorum, sen etme. Ben unutuyorum, sen unutma. Ben kötülük yapmıyorum, sen cezasını ver, ver, ver. Bugünden itibaren duyduğum yakın çevremde veya bilip bilmediğim başına kötü olay gelen kim varsa onun düşmanım olduğunu belleyeceğim ve onu affedeceğim. Allah'ım sana geldim. Şeytanın şerrinden, yalanından, iftirasından sana sığındım. Hayatıma rızkının bol olmasına, şansımın açılmasına, bugünden sonra baht yollarımın açık olmasına yardımcı ol Allah'ım. Yardımcı ol Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Amin. Diyorsunuz. Ve avucunuzu açmadan uyuyacaksınız arkadaşlar. İsterseniz eşiniz olsun, o gece cinsel ilişki yapılmayacak. İsterseniz olmasın, gusül abdestli bu çalışmanı yapacaksınız. Fark etmez. Benim sesimle, nefesimle şimdi uykuya dalabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Negatiflere ben hükmediyorum. İçinizde dışınızda şeytani kuvve varsa yok olup gidiyor.
Yok olup gidiyor. Tarumar oluyor. Ve bundan sonra hiçbir büyü musallat sizlere zarar vermiyor. Niyet ettim, Allah'ım kabul etsin dedim ve uyudum. Sabah bakalım kim göreceğiz veya üzerinde ağırlık olan, göz nazar olan, henüz büyülerden tam kurtulmayan veya sürekli büyüye maruz kalanlar bu videodan sonra bol bol esneyecek, bol bol uykuya dalacak ve bol bol istiğfar edecek. Sesimin, nefesimin gücüne, Allah'ın bana verdiği o güce, şifa gücüne inanarak sizlere söylüyorum. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Yeri göğen yaratıcı her zaman yolunuzu aydınlatsın. Biliyorum ki bu video sizi çok esnetip uykuya daldıracak ve rahatlatacak. Sesimle, nefesimle, nefes alan herkese benim kitaplarımın evinde olmasını istiyorum. Neden? Çünkü benden bir parçayla yaşayacaklar ve benim onlardan, onların benimle kopmasına asla izin vermeyecek. Uzun süre takip edenler veya sevenler, herkese Allah'ımdan bu kitapları sahip olmasını diliyorum İnşallah. Şu ana kadar yazdığım kitapların bir tanesi bile olsa benden bir parça sizdedir. Hepsi olan arkadaşı inşallah muhteşem bir hoca grubunda görmek istiyorum. Çünkü hocalığa layıktır, şifacılığa layıktır ve bundan sonra da Mayer isminin hükmüyle hayatlarına maddi ve manevi yükseliş içinde devam ettireceklerdir. İnşallah, inşallah, inşallah. Değerli arkadaşlar, aldım kabul ettim diyenlere gitsin ve yorum bölümünde kitaplarla ilgili fikirlerinizi yazın. Demonlar kitabının ikinci serisinin gelmesini istiyor musunuz? Daha başka neler istiyorsunuz? Hangi ritüel ve bilgiler elde etmeyi istiyorsanızsa buyurun yazın. Sizin isteklerinize göre nefes alan bendeniz. Bugünden itibaren de size göre kitaplarımın yazarlığını devam ettireceğim inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum. Anlamayanlara avuç içinde öğrettiğimi bir de kağıt üzerinde yazayım. Hiçbir soru işareti kalmasın. Kömürü yaktınız, suda söndürdünüz. Elinizin içine böyle artı çizeceksiniz. Yani elinizi dört yere böleceksiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi bir tane üçgen, bir tane düz çizgi, Bir tane de yıldız işaretiyle, pentagramla ve burada kaç yaşında olduğunuzu yazacaksınız. İnşallah anlaşılmıştır. Kalem güzel yazmasa da ben yazmaya çalıştım. Burada yaşınızdır, burada düz çizgidir, burada üçgendi, burada pentagramdı, yıldızdı. Ve bunu yaparak elinizi kapatacaksınız. Eğer baktınız ki eliniz uyumadan önce bilmeyerek açıldıysa niyetinizi bir daha söyleyip bir daha sıkıp uyuyacaksınız. Sabah elinde eğer ki bu çizgi silindiyse bilin ki herhangi bir niyet ettiğinizde ona ulaşacaksınız. Yani düşmanlarınızın yok olmasının garantisi verilmiştir. Melekler gelmiştir. Elinizin içini temizlemiştir. Yok eğer elinizde çizgi kalırsa bilin ki henüz yolun başındasınız. Bu çalışmaya yılda en az 7 defa yapabilirsiniz. En çok 13 defa yapılır. Bundan fazla ve eksik yapmasanız daha iyi olur. İnşallah yarın bana bu videodan sonra yorum bölümünde rüyada bunu gördüm, şunu gördüm, bu olacak, şu olacak veya mistik bir olaylar yaşadım. Hakikaten bu ritüelden sonra düşmanımın kahrolduğunu duydumsa diyen herkese alkışlar benden olacak ve teşekkür olacak. Demek ki canı gönülden dinleyip doğru şekilde söylediklerimi yapıp şifa bulanlardansınız. İnşallah o şifa sizindir. Allah size nasip eylesin. Ve bana da yar ve yardımcı olsun, sizleri bırakmayayım inşallah.